Selam genç. Şimdi gazların su üstünde toplanması. Konu bu. Evet, burada suyun denge buhar basıncı var. Onu da hesaba katmamız gerekecek. Acaba nasıl hesaba katılacak? Yani suyun buhar basıncının toplam basınca nasıl bir etkisi olacak? Bunu konuşacağız. Anlaşılır olacak, gayet kolay anlaşılacak. Hadi başlayalım. Şimdi efendim size bir sistem, bir soruyla başlıyorum. Burada ideal piston var. İdeal piston kendisi serbest bırakıldığında iç basınçla dış basıncı dengeliyor, eşitliyor. Ama itilebiliyor, çekilebiliyor. Böyle de sorularda karşımıza çıkabiliyor. İşte burada da sıvısı ile dengedeymiş. Burada suyun bir buhar basıncı var tabii. Sonra ne yapıyormuşum? Pistonu iterek 3V'den 2V'ye getiriyormuşum. Bu esnada neler olur? Onları soruyor bana. Şimdi pistonu şuraya getirirsem ne olur? Buhar önce bir sıkışır değil mi? Peki buhar basıncı, denge buhar basıncının nasıl bir özelliği var? Sıkıştırırsan da değişmez, değil mi? Hacmi artırırsan da değişmez. Neden? Çünkü onun adı denge buhar basıncı. Peki ne olur? Yani sıkışan bir şeyin basıncı neden artmaz? Bakın, kaptaki gaz basıncı sabit kalır. Evet. Peki niçin böyle olur? Çünkü burada bir miktar H2O buharı sıvılaşmış olur. Yani sıvıya dönüşmüş olur. Tıpkı ne gibi biliyor musun? Çakmağa gaz doldururken ne oluyor? Sıvı miktarı artıyor. Ama sen gaz dolduruyorsun çünkü sıkışınca sıvılaşıyor. Aynen onun gibi. Sen bunu sıkıştırırsan gaz miktarını azaltmış, sıvı miktarını artırmış olursun. H2O buharı kütlesi azalır. H2O sıvı kütlesi artar. Niçin? Çünkü eski basıncına gelene kadar bunun içerisinde çözünmüş olur. Tamam, burası böyle. Peki canlarım ciğerlerim. Bu defa içeride bir yabancı gaz var. Yani bir önceki sorudan farkı bunun içerisinde bir de helyum gazı bulunuyor. Hadi şimdi yap da görelim bakalım. 3V'den 2V'ye getirince şimdi ne olur acaba? Yine sabit sıcaklıkta 3V'den 2V'ye getiriyorum. Bakınız. Helyum gazı aşağıda yazmışım. Suda çözünmemektedir. Bu bilgi sana verilecek. Peki ne olacak suda çözünmüyorsa? Helyum gazı sıkışacak. Suyla piston arasında sıkışacak ve basıncı artacak. Ama H2O buharı bir önceki soruda olduğu gibi yine sıvılaşacak. Çünkü onun basıncı artamaz. O halde helyum gazının basıncı artar. Doğru.
Suyun denge buhar basıncı değişmez. Değişmez. Doğru. H2O sıvı kütlesi artar. Doğru. Kaptaki toplam basınç ne olur? Helyumunki arttığı için toplam basınçta da artış meydana gelir. Ne diyorsun? Tamam değil mi? Harika, harika. Şimdi bunu, aynı soruyu sayısal verilere dökelim. Bakalım neler oluyor. Yukarıdaki hareketli pistonlu kapatılmış kap 127 derece sıcaklıkta açık hava basıncının bir atmosfer olduğu ortamda. Canım, açık hava basıncı bir atmosferse bu içerinin toplam basıncı da şu anda bir atmosfer değil midir? Öyledir. Piston madem dengede, toplam basınç bir atmosferdir. Peki bu toplam basıncı ne oluşturuyor? Hocam bu toplam basıncı helyum gazının basıncı ile suyun buhar basıncı oluşturuyor. İkisi beraber. Pekala, ben 3V'den 2V'ye getirdiğimde helyum gazının basıncı artacak. Çünkü o sıvının içine geçemiyor. Ama suyun buhar basıncı değişmeyecek. Yani bu hacim değişikliğinden helyum etkilenecek, buhar basıncı etkilenmeyecek. Ne kadarmış o? 40 milimetre civa. Şimdi buradan 40 milimetre civayı düşersem, P toplam bir atmosferdi ya, bir atmosfer 760 milimetre civa yapmaz mı? Helyum gazının basıncı ne olur? Buradan P helyum eşittir. Ne olur? 720 milimetre civa olur. Peki gaz hacmi yarıya inecek mi? Bakın burada şu anda 3V'den 2V'ye gelmekle burada iki bölme var. Gazın olduğu iki bölme var. İki bölme bir bölmeye düşecek. Hacim yarıya inerse basınç ne olur? İki katına çıkar. Ama kimin basıncı? Sadece helyumun basıncı. Yani 720 çarpı 2 olur. O da ne olur? 1440 olur. 1440 milimetre civa helyumun sıkışmadan dolayı iki katına çıktığı için basıncı olur. Şimdi o çıkardığım 40 milimetre civa var ya, onu da buna ekliyorum. Ne oluyor P son basınç? 1480 milimetre civa olur. Ama bana santimetre civa soruyor. Tamam. Ne olur? 148 santimetre civa olur. Burayı milimetre verdiği için hepsini milimetreye çevirerek yaptım. Yani 148 santimetre civa içerideki toplam basınç olur. Ne yaptık burada?
Pistonu sıkıştırdık. Sadece helyum gazı arttı. Helyum gazının sadece artması için toplamdan helyum gazını bulduk. Oradan helyumu artırdık, iki katına çıkardık. En son buhar basıncını tekrar ekledik ki toplam buhar basıncı bulunmuş olsun. Tamam değil mi? Sen bir harikasın. Şimdi bakın, bileşik kaplarda P1 V1 artı P2 V2 yapıyorduk değil mi? Yukarıdaki kaplar arasındaki M musluğu açılınca sistem sabit sıcaklıkta dengeye geldiğinde toplam gaz basıncı kaç milimetre civa olur? Arkadaşım, şuradaki H2O basıncı bu musluk açılınca değişecek mi? Öbür kabı da dolduracak ama değişmeyecek. Yani burada biraz sıvıda azalma olacak ama onu ihmal edin diyor. Yani helyum gazı hem suda çözünmüyor hem de oradaki hacim değişikliğini ihmal edeceğiz. Peki bu hacim değişikliğinden kim etkileniyor sadece? Helyum etkileniyor. Hadi bakalım yapalım. P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son. Birinci kapta değişen, yani basıncı etkilenen kimse yok. Artı ikinci kapta var. Kim var? 2 kere 3 6. Yani helyum gazı var. Peki bu durumda helyum gazının son basıncı ne olur? Hacim kaç olacak? 5 olacak. P son eşittir 1,2 olmuş olacak. Yani atmosfer. 1,2 atmosfer. Bakın şimdi 1,2 atmosfer 1,2 çarpı 76. 1,2'yi pratikte 70, yani 76'yı 1,2 ile nasıl çarparsın? Şöyle. 76'ya 0,2 katını eklersin. 0,2 nedir? 15,2'dir. Bu daha kolay olabilir. 2, 1, 7, 8, 9. 91,2 santimetre civa. O da 912 milimetre civa yapar. Peki bir de bizim suyun buhar basıncı vardı. Onu da ekleriz bunun üzerine. 952 milimetre civa yapmış olur. İşte musluk açılınca helyum gazı bu hacim artışından dolayı azalacak. 1,2 atmosfer olacak. Bak şu anda 2 atmosfer. Onu milimetre civaya çevirdik. Üstüne de suyun buhar basıncını ekledik. Çünkü suyun buhar basıncı hacim değişikliğinden etkilenmiyor ama ortama basınç katkısı yapıyor. Olay bu. Çok harika.
Şimdi buna gelelim. Her iki kapta da bakın buradaki toplam basınç nedir? Bak diyor ki birinci kabın toplam basıncı 3 atmosfer. Bu 3 atmosferin 40 milimetre civasını buhar basıncı sağlıyor. 3 atmosferden en sonda bana milimetre soruyor. O halde bu 3 atmosferden yani 76'yı 3 ile çarparsam kaç santimetre civa olduğunu bulurum. 3 atmosfer ya burası. 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 22. Ne yaptı burası? 2280 milimetre civa yaptı. 228 santimetre, 2280 milimetre civa. Bunun burasını bana şöyle ifade edebilir misin? Buradaki P toplam basınç argon gazının basıncı ile H2O'nun basıncı değil mi? Yani bu 2280 o değil mi? Argon gazının basıncını, P argon gazının basıncını bulalım. H2O ne kadar? 40. Peki P argon ne kadar? 2240. Onu şimdi ondan çıkardım. Çünkü argon gazı hacim değişikliğinden etkilenecek. Hadi yapalım şimdi. P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son değil mi? 2240, 2240 çarpı buranın hacmi ne kadar? 2 litre. Artı öbür kapta 2 atmosfer basınç var. 2 atmosfer basınç ne yapar arkadaşım? 2 atmosfer 152 santimetre civa, 1520 milimetre civa yapar. 1520 milimetre civa çarpı 3 eşittir. Ne oldu şimdi? P son çarpı 5 oldu. 2 çarpı 2240. Burası 4480 artı 3 çarpı bu. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6, 3 kere 5 15, 3 kere 1 3, 4 eşittir P son çarpı 5. İkisini toplayalım. Yani 4480, 4560'ı toplayalım. 0, 4, 9, 10, 8, 9. Yani burası 9040 eşittir P son çarpı 5 yaptı. Bu 9040 18.080 yapar. 18.080 bölü 10 yaparız bunu. Yani sonuçta 1808 milimetre yaptı. Şimdi son basınç kaç milimetredir diye soruyor ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Son basınç 1808 artı bir de suyun buhar basıncı ne kadarmış? 40. Sonuç nedir?
848 milimetre civadır. İşte bu. Anlaştık değil mi? Soruları işlemli seçmemin nedeni tam otursun diye. Mantığı tam kavrayalım. Birinci soru yorumdu. Şimdi burada da hesaplarını yapıyoruz. Son olarak karşınıza çıkabilecek, yani en zor soru da budur bakın. Burada soruyu güzel anlayalım. Şu A tüpünde KClO3 ısıtılıyor ve KClO3'ten bir oksijen gazı çıkıyor. Tabii katılar tüpte kalıyor, şu katı kalıyor ve oksijen gazı buradaki hortum yardımıyla, boru yardımıyla B tüpüne ulaştırılıyor. Tamamı ulaştırılıyor. Açığa çıkan oksijen gazının tamamı bir düzenekle 27 derecede 82 mililitre hacmindeki suyun üstündeki B tüpünde toplanıyor. B tüpünün toplam gaz basıncı da 744'müş. Yine aynı şey bak. Buranın toplam basıncı, P toplam basıncı nedir? P toplam basıncı oradan gelen oksijen gazı artı bir de suyun altından gelen buhar basıncı. H2O'nun buhar basıncı. Peki 744 toplam buhar basıncı yapıyor mu? Yapıyor. Oksijenin basıncı ne oluyor? Bakalım. Suyun buhar basıncını burada dikkat edin 60 vermiş. 744'ten 60'ı çıkartır mısın? 744'ten 60'ı çıkartalım. Burası 4, burası 8, 684. Peki P oksijenin basıncı 684. Birimimiz nedir efendim? Milimetre civadır. Peki bu acaba kaç mol yapar ki? Çünkü ben bunun PVNRT'den molünü bulursam buraya yazarım. Buradan da KClO3'ün molüne geçiş yaparım ve onun kaç gram olduğunu ortaya çıkartırım. Peki buradaki basınç 6, burada ama basıncı atmosfer alıyoruz değil mi? O zaman 68,4, bu 68, 684 milimetre, 68,4 santimetre. Bunu 76'ya bölmemiz lazım. 6 kere 9 54. 0,9 geliyor mu? 0,9, 6, 9, 63, evet geliyor. 0,9 mol olmuş, atmosfer olmuş oluyor. Yerine yazalım. 0,9 çarpı nasıl bir tüpte toplanıyor? 82 mililitre. Onu da litreye çevireceğim. 3 sıfır kaydırırsın ya da şöyle yaparsın. 82 çarpı 10 üzeri eksi 3 litre.
Eşittir N çarpı, bak R değerini uygun vermiş. Ne almam gerekiyor? 0,082 çarpı T 27 derece 300. Canlarım bu 3 virgül kaydırırsan şununla şu sadeleşiyor tam, gördün değil mi? Mol ne oldu buradan? 0,9 bölü 300. Bunu şöyle düzenliyorum. 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 3 çarpı 10 üzeri 2. Rahat bölme yapayım diye. Yani eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Şimdi söyle bana. Buradan 1 mol tepkimeye girse, buradan 1,5 mol oluşmuyor mu abi? Oluşuyor. Şimdi buradan 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol oluşmuşsa, çünkü orada o basıncı yapmış. Buradan bak 2 katı. Burası da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olması gerekiyor. Ve finale geldik. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol KClO3 kaç gram gelir? 1 molü 122 gram. O zaman 2 çarpı 122 244. Yani 244 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram gelir. İster bu vardır ışıklarda, ister 0,244 gram vardır denir. Olay bu. Canlarım, şimdi böyle soru gelir gelmez gelmeyebilir tabii. Bir tane soru geldi böyle ama diyor ki buradaki tüpte şu B tüpü var ya, o tüpündeki toplam basıncı bulmak için ne gerekiyor? Kolaydı soru. Ne gerekiyor? Suyun buhar basıncıyla, değil mi? Oradaki oksijenin basıncını bilmek gerekiyor. İkisinin toplamı toplam basıncı gibi. Ama böyle işlemli de sorulsa altından kalkabiliriz. Olayın mantığı budur. Bunlara böyle biraz el çabukluğu yapman gerekiyor. Tamam o zaman. Sana iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal.